Merhaba arkadaşlar, ben Alp. Minecraft Server maceralarının ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Psikopat Türk ve <clears throat> Emre var. Nerede? Psikopat Türk bu arada <laughs> Umut.
Ben Umut'un yanında.
Onu söyleyelim. Böyle <laughs> değişik bir isim oldu nedense.
Buraya ne yapmaya uğraşmış adam? Dinozor heykeli mi yoksa silah yapmaya mı uğraşmış?
40 saniye kaldı.
Abi
Biraz önceden başlatayım dedim. Bu arada son oyuncu serverındayız. Çok güzel bir Türk serverı.
niye hızlı
Hep dolu oluyor. Gelip bize Facebook grubumuzdan da ulaşabilirsiniz. Oyunlar ve oyunculardan. Oradan da yazıp bizimle beraber oynayabilirsiniz.
Ve Kürşat burada.
20 saniye kaldı. <clears throat> Bu arada 9-8 abi bayağı bir heyecanlandım.
Tabii çok çabuk gideceğimiz için sorunumuz... Oğlum ne çok bir saniye geçti lan.
Bu arada The Power 37 Umut 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Bu arada alevli okçuyum ve yardır.
Allah, ben dümdüz yardırıyorum valla.
Ben de yardırıyorum abi. Yardır dümdüz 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 dümdüz.
Tamam gördüm seni, yardırıyorum.
Beni gör. Beni gördün mü?
Gördüm evet. Umut arkandan git.
Ay hemen. Hemen arkamdan gel.
En arkada varım.
Lan oğlum geriye çekiyor ya.
Kürşat yardır yardır.
Ben şu Stee'yi yemem lazım. Stee yani.
Aynen. Ha, geri çekiyor. Oğlum ben bu arada şeytanım.
Stick yedik yani. Bildiğin çubuk yedik. Ah chest. Chest.
Al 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 oğlum sen.
Almamış. Almış adam ya.
Adam önceden gitti ya.
Abi dümdüz dışarı yardır. Sen beni görüyor musun?
Evet siz benim arkamdasınız şu an. Ben yardırıyorum. Kapıyı camı kapa. Şey camı diyorum, kapıyı kapa.
Hah. Oo Skeleton abi.
İskelet.
Abi bu ne?
Ne yapacağız oğlum?
Abi Skeleton. Oo. Bu nedir abicim?
Abi yardır.
Yardır. Oo.
Umut beni arkadan daldı gebertti.
Oo. Kaç abi, burası nasıl bir yer? O Enderman. O Creeper. Oh.
Patladı anasını satayım.
Abi biz dümdüz aynı yere geldik, biliyorsun bunu değil mi?
Yardır yardır. Oğlum arenadayız lan. Belki kapat şu kapıyı.
Oğlum aynı yerdeyiz. Şu an hiçbir yere gidemedik.
Chest.
Hah, sonunda dışarıyı buldum.
Oha.
Da burada örümcek dolu ya.
Chest'i almışlar.
Abicim o.
Ölümsüzlüğümüz var abi, bir şey olmaz.
Hayır. Hah. Ha buldum. Oğlum 30 saniye kaldı. Burasının orta olmasın. Ortayı bulduk be abi.
Abi.
Şu an var ya, leş gibi öleceğiz biz.
Abi ortadaki chest'ler bir şeyler bırakmış olabilirler. Bakın yine. Mal gibi döndük dolaştık aynı yere geldik.
Hah inek. Abi ölümsüzlük bitiyor.
Shield bitiyor shield.
Ben dışarıyı buldum.
Şu an dışarıdayım ben. Abi hepimiz yalnız.
Oha, korktum lan.
Aa, chest.
Korktum lan.
Chest buldum. Aa, boşa bir tane. He, wooden sword. Güzel. Oğlum hemen biri öldü ya.
Ama bir tane adam öldürüyorum.
Aa! Lan Umut niye vuruyorsun oğlum bana?
Aa, bir tane adam da öldüm. Bir tane adam da öldüm.
Öldürdün mü?
Evet, bir tane adam da öldüm.
Umut, Umut gel abi. Umut bana vurdu.
HO de HO.
Umut bana vurdu.
Neredesiniz oğlum? Oha, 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 hayvan gibi hayvan gibiler.
Abi dümdüz kaç. Umut gülme.
Abi kaçamıyorum. Umut da eşek gibi sırıtıyor.
Şu mikrofonu düzelteyim, tamam böyle. Şöyle birazcık daha.
Oğlum kıçıma bir koydu var ya hayvan. Ölüyorum lan, öldüm.
Ölme abi.
Öldüm anasını satayım.
Abi ya. Hemen öldün ya.
3 kişi birden kovaladı.
<laughs> Çok çabuk öldüm ha.
Abi lobiye atıyor.
Evet.
Oğlum 3 kişi birden kovalıyor. Benim yapacağım bir şey yok.
Gir bizi takip et bari, gel.
Neredesin abi? Bir dakika. İkinciye giriyorum ben. Tamam girdim. Crops. Şu şerefsizler var ya.
Elinde ne var abi?
Pusu kurdular bana. Hunger Games Pro'sunu kesin abi.
Ah ah, chest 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 chest. Abi al al, yettim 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 yettim.
Bu arada şurada nerede gördüyseniz şu bak orta taraf Hunger Games Pro'su var.
Abi almışlar.
Onu öldürün. O beni öldürdü. Davan var senin. Senin ta ananı avradını.
Abi bana şey yap. Elinde pusula mı var?
Hayır, Crops. Ve Game.
O ev buldum.
İtaliyor Alamıyorum.
Umut arkamda mısın abicim? Umut beni kaybetmiş. Aa, Creeper.
Umut öldü mü?
Umut gel abi, ne yapıyorsun sen?
Umut öldü mü?
Oo, içeride adam var, iki tane. Of. Umut kaç. Umut kaç.
Ve şu Hunger Games Pro'sunu öldürün.
Umut kaç. Hiçbir yere bakma. Hiçbir yere bakma Umut. Umut dümdüz yardır abi. Abi hızlı kaç. Adamlarda demir zırh var.
Oğlum Hunger Games Pro'sunu öldürün lan. Adam iki kişiyi deşte geçiyor valla.
Oğlum deşti geçiyorsa bizi de deşip geçer. Lan Skeleton.
O Umut şu anda dördüncü gözüküyor.
Allah bismillah. Umut kaç.
Orta tarafa geliyorum ben, sizi izleyeceğim. Neredesiniz?
Allah bismillah. Oğlum ormandayız biz, kaçamıyorum. Sıkıştım. The power.
Orman nerede lan?
Ah.
Video izliyorum bu ara. Arkada video çıktı sesi geliyor mu ki? Ha oha oha adama bak lan.
Gelmiyor gelmiyor. Aa, chest.
Ne çabuk gelişmiş Eray.
Bu deminki chest. Maalesef deminki chest.
Öldün mü?
Hayır hayır.
Ha?
Aa, 27 oyuncu kaldı.
<laughs> Aç.
Ay, son ona kalsak yeter yani. Deminki mekan.
Server'ı yıkma çabaları. Sağa sola dağıtıyorum ama
Aa, chest hem de gizli. Ama onu da bulmuşlar. <laughs> Gizli chest'i bulmuşlar.
gizli çıktı bulan çocuk.
Evet, şu anda tokuz. Umut bayağı iyiyiz lan. <laughs> İlk defa bu kadar iyi değilim. Demin de 3. oldum.
Oğlum ben çabuk gittim. 3 kişi birden kovaladı ya.
<laughs> Ay bayağı çabuk gittin sen.
Üç kişi birden kovaladı abi. Yapacağım bir şey yok. Biri uzaktan vurdu.
<laughs> Bu arada Umut'ta kit de yok.
Diğeri iki Hunger Games Pro'su öldürdü zaten beni.
Oğlum adam pro yani. Hunger Games pro'su. Hani ismi başka bir şey olsa tamam da Hunger Games pro'su yani.
İkinci sırada şu an ha. Ben de ikinci gözüküyor yani birinci.
Oha, buraya birisi gelmiş abi.
Oyunu oynamaya devam edersen şu oyunu.
Hatta burada bile olabilir.
Oyun var. Abi Minecraft oynuyorum. Ona da bir şey diyorsan.
Bir şey oynamayacaksın. Bu bilgisayarı tutar vallahi balkondan atarım.
Sıkıyorsa.
Görürsün sıkıyor mu sıkmıyor mu. Bak sana son uyarım bu. Ve de dershaneden aldırtırırım.
Ya bir sus. Tamam bir sus. Oha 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 Dayla Sensei.
Umut yardır kardeşim.
Oha adam golem yapmış.
Şu an yoldan gidiyoruz.
Abi ben
Golem yapmak çok kolay.
Bu arada her
Aynen gol.
öyle değil.
videoda <laughs> Emre'nin annesi <laughs> Emre'yi azarlıyor.
Heykel yap.
Bayağı bir epic fail alıyoruz.
Duydu mu lan gene sesi?
Adam!
Sesi gel.
Vallahi adam. Abi Umut, Umut kaç. Umut kaç. Umut adam geliyor. Umut kaç. Umut hiçbir yere bakma, kaç. Umut yardır. Umut yardır. Umut yardır. Umut, Umut, Umut geliyorlar mı? Arkana bak mı, geliyorlar mı? Abi ooo! Oo! Oo! Ey!
21 öldü.
Leo be!
<laughs>
Abi.
Umut hala ölmedi lan.
Umut öl.
<laughs> Adam beyler.
Umut
<laughs> Birinci olmayı hedefliyor. Kesin senin eşyaları almıştır ha.
Umut. Umut ölme. Benim eşyaları falan al.
Hayır. Prime aynı adam öldü. Tamam beyler bitti hadi.
Umut.
Hadi bitirek. PvP arenaya gidelim.
Evet arkadaşlar, Hunger Games'in ilk bölümü bitti. İkinci bölümde görüşmek üzere.
İkinci bölümde PvP arenada olacağız.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.